Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 3. ünite denklem ve eşitsizliklerin mutlak değer konusuna bakacağız. Başlayalım. Şimdi mutlak değerin tanımı nedir? İlk başta ona bakalım. X bir gerçek sayı olmak üzere sayı doğrusu üzerinde x'in başlangıç noktasına olan uzaklığına biz x'in mutlak değeri adını veriyoruz ve şekilde gösterdiğimiz gibi ifade edeceğiz. Bir sayı doğrumuz var. Bunun sağında x sayısı, solunda da eksi x sayısı olsun. Bu iki sayının sıfıra olan uzaklıklarını biz mutlak değer eksi x ve mutlak değer x şeklinde göstereceğiz. Yani bizden istenen mutlak değerde sıfıra olan uzaklığı olacak genel olarak. Şimdi mutlak değerin tanımı bize ne söylüyor bir ona bakalım. Eğer bir mutlak değerli ifade karşımıza çıkarsa bizim burada bakmamız gereken iki tane şey var. Üçüncüsü de sıfıra eşit olması. Şimdi bir mutlak değerli ifadede eğer x sayımız, yani mutlak değerin içindeki sayı pozitifse, yani sıfırdan büyükse bu dışarı olduğu gibi çıkacağını söylüyor. Olduğu gibi dışarı çıkar. Eğer sayımız sıfır ise mutlak değerin içindeki, bu da sonucun sıfır olacağını söylüyor. Ve son olarak mutlak değerin içi negatif bir sayıysa, yani sıfırdan küçük bir sayıysa, burada dışarı çıkarırken arkadaşlar sayıyı eksi ile çarparak dışarı çıkaracağımızı söylüyor. Eksi ile çarparak dışarı çıkar diyor bize. Burada çok yanlış bilinen bir ifade var ve genelde biz mutlak değerin hep pozitif çıktığını söyleriz. Evet, mantık olarak pozitif çıktığı doğrudur. Ancak biz burada mutlak değerin içi negatifken dışarı artı yapıp çıkarmıyoruz. Zaten içi negatif olduğu için dışarı pozitif olarak çıkması için bu sayıyı eksiyle çarparak pozitif yapıyoruz ve o şekilde çıkarıyoruz. Yani mutlak değerin içi negatifse biz bu sayıyı eksi ile çarparak dışarı çıkardığımızı unutmayalım. Şimdi birkaç örneğimiz var, bunlara bakalım. Mutlak değer 2 sayısı. Burada aslında bize şunu soruyor. Bu iki sayısının sıfır olan uzaklığı nedir? Yani şu şekilde 2 eksi 0 kaçtır diye soruyor. Bu da bize 2 cevabını verecektir. Şimdi burada da eksi 2 sayısının sıfır olan uzaklığını soruyor bize. Bunu da direkt negatif bir sayı pozitif çıkar demiyoruz arkadaşlar. Bu aslında şu şekilde çıkıyor. Mutlak değerli bir ifadenin içi negatifse bunu bizim içerideki sayıyı eksiyle çarparak dışarı çıkaracağımızı söylüyor. Yani şu şekilde yazmam gerekiyor aslında. Eksi eksi 2, bu da zaten artı 2'ye dönüşüyor. O yüzden pozitif çıkar diyoruz. Yani eksiyle çarptığımız için.
Mutlak değerli ifade içinde 0 var. Bu zaten direkt 0 eşittir. Şurada göstermiştik onu. Sayının ne olduğu önemli değil. Yeter ki gerçek bir sayı olsun. Yani rasyonel de olabilir, köklü de olabilir. Hiç önemli değil. Kural hep sabittir. 5 bölü 6 sayısı zaten pozitiftir. O yüzden bunu biz olduğu gibi dışarı çıkarıyoruz. Yani sonucum 5 bölü 6'dır. Mutlak değer içinde eksi 2 bölü 3 var. Şimdi buraya baktığımız zaman bunun içi negatif. O zaman negatif bir sayıyı biz dışarı çıkarırken eksiyle çarparak dışarı çıkarıyoruz. Yani şuna şöyle diyoruz. Eksi eksi 2 bölü 3'ten bu da ne olacaktır zaten? Artı 2 bölü 3 olarak çıkacaktır. Dediğimiz gibi köklü ifade olması beni ilgilendirmiyor. Yeter ki gerçek sayı olsun. Baktığımız zaman kök 5'in değeri pozitif bir sayı. O zaman pozitifse bunu olduğu gibi dışarı çıkarırım. Ve bu da mutlak değer kök 5'in kök 5'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi birkaç tane örneğimiz var. Bunları tek tek inceleyelim. Bakalım sonuçlarımız ne çıkacak? Mutlak değer 4 eksi mutlak değer 5 artı mutlak değer eksi 7 eksi 3 işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Burada ilk önce işaretleri incelememiz gerekiyor. Her mutlak değer sorusunda mutlak değerin içinin pozitif mi negatif mi olduğuna bakmam gerekiyor. 5 pozitif, eksi 7 negatif ve burada mutlak olmadığı için direkt 3'ü yazabilirim. Şimdi dedik ki kural bize şunu söylüyor. Mutlak değerin içi pozitifse olduğu gibi çıkar. O zaman bu dışarı 4 olarak çıkacaktır. Şu eksiği indirdim aşağı. 5'e bakıyorum, pozitif demiş, o zaman bunu da olduğu gibi çıkarıyorum. Geldik buraya, artı yazdım aradaki. Eksi 7 negatif olduğu için bunu eksiyle çarparak dışarı çıkarıyorum. Yani eksi eksi 7'den artı 7 olacaktır. 7'yi yazdım ve eksi 3'ü yazdım. Şimdi işleme yapıyoruz. Şurası eksi 1, burası da 4'tür ve bunların toplamı 3 olacaktır. Diğer bir örneğimiz. Mutlak değer içinde eksi 4 artı mutlak içinde 3 eksi mutlak içinde eksi 4 ve eksi 2 işleminin sonucu kaçtır? Burada iç içe mutlak değer olduğu zaman en içteki mutlak değerden başlayarak işlemi yapmamız gerekiyor. Yani önceliğimiz şurası olacaktır. Bakıyorum mutlak değerin içi negatiftir. Demek ki benim bunu dışarı çıkarırken eksiyle çarpmam gerekiyor. Yani 3 eksiyi yazıyorum. Eksi 4 dışarı eksi eksi 4 yani artı 4 olarak çıkacaktır ve bu 4 olacaktır. Şimdi bu işlemin sonucu eksi 1. Mutlağın içinde eksi 1 kaldı. Yani soru şuna dönüştü. Eksi 4 artı mutlak eksi 1 ve eksi 2 ve bunun da mutlak değeri. Şimdi öncelikle yine içerideki mutlak değeri dışarı çıkarmam gerekiyor. Bu yüzden eksi 1'e bakıyorum. İçin negatiftir. Negatif bir sayı varsa bunu eksiyle çarparak dışarı çıkaracağız. O yüzden eksi 4. Eksi 1'i dışarı çıkarken eksi eksi 1 olacak. Yani artı 1'e dönüşecek ve eksi 2 yazdım. Şimdi son mutlak değeri yazmam gerekiyor.
Eksi 4 artı 1 eksi 3 yapar. Eksi 2 de eksi 5 yapacaktır. Ve bunun sonucunu istiyor bizden. Eksi 5 de mutlak değer içinde negatif bir sayı. Eksi ile çarpıp dışarı çıkarıyorum. Bu da 5 halini alıyor. Yani sonucumuz 5 diyebiliriz. Diğer bir sorumuza bakalım. Şimdi bu soruda da köklü bir ifade var. Evet. Bizim bakmamız gereken burada mutlak değerin içinin ne olduğudur. 5'ten kök 5'i çıkardığımız zaman bu sayı pozitif mi olur, negatif mi olur? Öncelikle ona bakmam lazım. Bunun içinde kök 5 mi daha büyük, 5 mi daha büyük diye düşünmem gerekiyor. Kök 5'in değeri kök 4 2 olduğu için 2'den biraz daha büyük bir sayıdır. Yani 5'ten küçüktür. O zaman 5'ten 5'ten küçük bir sayı çıkarırsam sonucumuz pozitif olacaktır. Yani buranın içi pozitif oldu. Diğer tarafa baktığımız zaman 1 eksi kök 5. Kök 5'in yaklaşık değeri 2. 2'den biraz daha fazla bir sayı. O zaman 1 2'den daha küçük bir sayı. Yani küçük sayıdan büyük sayıyı çıkardığımız zaman mutlak değerin içi negatif olacaktır. O zaman burada da eksi yazdık. Şimdi mutlak değerin işaretine göre mutlak değerdeki sayıları dışarı çıkarmam gerekiyor. Bunun için de ne demiştik? Eğer mutlak değerin içi pozitifse dışarı olduğu gibi çıkacaktır. Yani 5 eksi kök 5 yazabilirim ve artı dedim. Buraya baktığımız zaman ikinci mutlak değerin içi negatif demiş. O zaman negatifse bunu da eksiyle çarparak dışarı çıkarmam gerekiyor. Yani şöyle yazmam gerekiyor. Eksi 1 eksi kök 5. Eksiyle çarpıp dışarı çıkardım ve mutlak değer yok oldu. Şimdi şuradaki işlemi yapalım. Şu eksiyi dağıtacak olursam şöyle olacaktır. Eksi 1 artı kök 5. Bu işlemi de yapacak olursam kök 5'ler birbirini götürüyor zıt işaretli ve 5 eksi 1'den 4 cevabına ulaşmış olduk. Diğer bir sorumuz. Bu sorular önemli arkadaşlar. Mutlak değerin tanımıyla alakalı sorulardır. Şimdi inceleyelim. X'in sıfırdan büyük olduğunu söylüyor. Yani x burada pozitif. O zaman pozitif olduğuna göre bu işlemleri bir bakalım nasıl çıkacak mutlak değerin içi. Öncelikle burada sadece x vardır. Yani burada mutlak değerin içinin artı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada da 2 pozitif bir sayı. X de pozitif bir sayı soruda verilmiş. Artı ile artının çarpımından yani pozitif iki sayının çarpımı yine pozitif olacaktır. Yani mutlak değer içinde 2x sayısı pozitif bir sayıdır. Şimdi geldik buraya. Önünde eksi var. O zaman eksi ile x'in işareti yani pozitifi çarpıyorum. Buradan da üçüncü mutlak değerimin için negatif çıktığını görmüş olurum.
Dördüncü mutlak değere bakalım. Eksi 5 negatif bir sayı, x pozitif bir sayı. Bunların çarpımı yine negatif olacaktır. O zaman dördüncü mutlak değerimin içi de negatif olacaktır. Şimdi kurala göre mutlak değerden nasıl çıktığını yazalım tek tek. Şurada x pozitif olduğu için içi olduğu gibi çıkacaktır. Yani x olarak çıkarttık dışarı. Eksiyi yazıyorum. 2x. Mutlak değerin içi pozitif. O zaman olduğu gibi çıkarıyorum. Yani 2x'i yazdım. Artı. Geldik üçüncü mutlak değere. Üçüncü mutlak değerde mutlak değerin içi negatif. O zaman mutlak değerin içi negatifse bizim bu sayıyı eksiyle çarpmamız gerekiyor. Yani eksi eksi x yazarak bunu dışarı çıkarıyorum ve dördüncü mutlak değere geldim. Negatifmiş. Negatifse yine eksiyle çarparak dışarı çıkarıyorum. Bu da eksi eksi 5x olarak dışarı çıkacaktır. Şimdi düzenleme yapalım ve işlemimize devam edelim. X eksi 2x'i yazdım. Burada eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Yani artı x'e dönüştü. Burada da eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Yani artı 5x oldu. Şimdi burada x eksi 2x'ten eksi x oldu. Artı x artı 5 yaparsak şunlar birbirini götürdü ve cevabımız 5x olduğunu görürüz. Şimdi bu ifadenin tam tersi, yani x negatif bir sayıysa nasıl çıkacak sonucumuz, onu inceleyelim. Burada da x negatif demiş, yazalım x negatif. O zaman mutlak değerlerin içi nasıl bir hal alıyor ona bakalım. Burada x demiş, x zaten negatiftir, o zaman içini negatif yaptı ve yazdı. Şimdi eksi 4 sayısı negatiftir. X de zaten negatiftir. Bu ikisinin çarpımı eksi eksi artı olacaktır. O zaman ikinci mutlak değerimin sonucu içi mutlak değerden artı olarak gözüküyor. Şimdi geldik üçüncüye. Üçüncüde de eksi var önünde. X'in işareti de negatif. Bu ikisinin çarpımı artı yapacaktır. O zaman üçüncü mutlak değerin içi de pozitif olacaktır. Ve son olarak buradayız. Eksi 5 burada. Eksi zaten. X de negatiftir. Bu ikisinin çarpımı yine pozitif olacaktır. O zaman birinci mutlak değerimin içi negatif, diğer 3 mutlak değerin içi pozitif olduğunu görmüş olurum. Şimdi artık kurala göre dışarı çıkarmam gerekiyor. Mutlak değer x için negatif olduğuna göre bunu eksiyle çarpıp dışarı çıkarmam gerekiyor. Yani eksi x'i yazdım. Aradaki işarete geldik. Eksi. Şimdi ikinci mutlak değer yani eksi 4x pozitif olduğunu söylüyor mutlak değerin içi. Eğer mutlak değerin içi pozitifse dışarı olduğu gibi çıkar. Yani biz eksi 4x'i artı 4x yapmayız. Olduğu gibi çıkaracağız. Eksi 4x olarak yazdım.
Geldik üçüncüye. Arada artı işareti var, onu yazdım. Eksi x yani üçüncü mutlak değerimiz içinin pozitif olduğunu söylüyor. Mutlak değerin içi pozitifse dışarı olduğu gibi çıkar. Yani eksi x'e dokunmuyorum, olduğu gibi çıkarıyorum. Ve son olarak son mutlak değerim eksi 5x. Mutlak değerin içinin pozitif olduğunu bulduk. Mutlak değerin içi pozitifse dışarı olduğu gibi çıkacaktır. Yani bunu da artı yapmaya çalışmıyorum. Kesinlikle zaten artıymış. Eksi 5x yazdık. Ve şimdi artık eksileri dağıtarak işlemimize devam etmemiz gerekiyor. Eksi x'i yazdım. Şu iki tane eksinin çarpımı artı oldu. Yani artı 4x oldu. Artı ile eksinin çarpımından eksi x ve artı ile eksinin çarpımı da yine eksi 5x olarak karşımıza çıktı. Şimdi bunu düzenleyecek olursak eksi x artı 4x burası 3x yaptı. 3x eksi x eksi 5x. 3x eksi x buradan 2x yapar ve 2x eksi 5x de eksi 3x olarak karşımıza çıkar ve bu da işlemimizin sonucu olacaktır. Şimdi diğer bir sorumuza bakalım. A küçüktür B küçüktür 0 olmak üzere. O zaman burada bize şunu söylüyor. A ve B negatif. İkisi de negatif işaretli. Şimdi buna göre aşağıdaki işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi burada benim öncelikle mutlak değerin içinin işareti ilgilendiriyor. Bu işareti bulduktan sonra mutlak değerden nasıl dışarı çıkaracağımı buluyorum ve ona göre mutlak değerden çıkardıktan sonra işlemimize devam ediyoruz. Öncelikle A eksi B demiş. Burada ikisi de negatif. Şimdi bunun için A ve B'ye değer vererek nasıl sayılar olduklarına bakabilirim. Şimdi A B'den küçük, o da sıfırdan küçükmüş. Mesela ben B'ye eksi 2 verirsem A'nın eksi 3 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu değerleri yerine koyarak, yani A yerine eksi 3, B yerine eksi 2 yazarak mutlak değerin sadece işaretine bakacağım. Yani bunlar A ve B değerleri değil. Sadece işarete bakılacak. İşarete bakıldıktan sonra tekrar A ve B halinde yazmam gerekiyor. Şimdi burada yerine koyarsam. Burada ne diyor bize? A eksi B, yani eksi 2 eksi eksi 3. Bu ifade mutlak değerde içini artı mı yapıyor, eksi mi yapıyor ona bakıyoruz. Bu da neye dönüşüyor? Şu iki eksinin çarpımı artı olacaktır. Eksi 2 artı 3 yani 1 olacaktır. O zaman burada mutlak değerin içinin artı olduğunu görürüz ve şuraya artı yazarız. İkinciye bakalım. Mutlak içinde A artı B. Burada da eksi 3 artı eksi 2 diyor. İki tane negatif sayının toplamı zaten direkt toplanır ve işaretini alır. Yani bu da eksi 5 olacaktır. O zaman ikinci mutlak değerin içinin de eksi 5 olduğunu görüyorum ve negatif olduğunu söyleyebiliyorum.
Şimdi tek tek mutlak değerler var. Mutlak değer A demiş. A'nın zaten negatif olduğunu biliyorum. B'nin de negatif olduğunu biliyorum. Burada mutlak değer olmadığı için kendisini direkt aşağı yazabilirim zaten. Şimdi başa dönüyoruz. Şimdi mutlak değerin içinin işaretlerini bulduk. Bu sefer de dışarı nasıl çıkacaklarını söyleyelim. Şimdi birinci mutlak değerin içi artı, yani pozitif olduğuna göre dışarı olduğu gibi çıkacaktır. O zaman şöyle yazıyorum: A eksi B. İkinci mutlak değere baktığımız zaman bu da negatif olduğunu söylüyor içinin. O zaman bunu da dışarı çıkarırken eksiyle çarpacağımı söylüyor. Yani eksi A artı B yazmam gerekiyor. Üçüncü mutlak değere geldiğim zaman eksi zaten aradaki eksi. Mutlak değerin içi negatiftir. O zaman bunu dışarı eksiyle çarparak yani eksi A olarak çıkarmam gerekiyor. Ve sonra mutlak değer B var elimde. Burada da mutlak değer B ifadesi içinin negatif bulduk. O zaman bu da dışarı eksiyle çarpılarak çıkacaktır. Bu şekilde yazdık ve son olarak artı A'yı ekledim. Şimdi düzenleme yapalım ve işlemimizin devamını getirelim. Burada zaten bir şey yok. Şu eksiyi dağıtacak olursam bu eksi A eksi B. İki tane eksinin çarpımından artı A gelecek. İki eksinin çarpımından yine artı B gelecek. Ve sonda da artı A var. Şimdi işlemimize dönelim. B'lerden bir tanesi gidiyor. Şu A da şu A'yı götürdü. Şuradaki iki tane A'nın toplamı 2A yazdım ve eksi B kaldı. Bu da bu ifadenin eşitidir. Bir başka sorumuz. X sıfırdan küçük, yani işareti negatif diyebilirim. Y de sıfırdan büyük. O zaman bunun işaretine pozitif diyebilirim. Şimdi mutlak değerlerin içini inceleyelim. İşaretleri ne olacakmış? Mutlak değer x demiş. X'in zaten negatif olduğunu biliyorum. O zaman içine negatif yazdım. Şimdi burada da x'in değeri negatif ve pozitif bir sayıyı çıkarıyoruz. Negatif bir sayıdan pozitif sayıyı çıkarmak, yani eksi 2'den 3'ü çıkarırsam bu sonucu, yani ikisinin de değeri eksi olacağı için toplanacaktır ve yine eksi kalacaktır. Bunun gibi düşünürsek o zaman bu ifadenin sonucunun eksi olduğunu söyleyebiliriz. İkinci mutlak değerimizin içi negatifmiş. Şimdi geldik üçüncü mutlak değere y eksi x. Burada y'nin işareti artı, x'in işareti negatif. Pozitif bir sayıdan negatif bir sayıyı çıkarırsak, yani 3 eksi eksi 2 gibi düşünürsek bunu. Eksi ve eksi birbirine artı yapacaktır. Yani 3 artı 2 toplamaya dönüştü ve işareti pozitif yaptı. Bu da mutlak değerin içini pozitif yapacaktır. Son olarak mutlak değer y. Y'nin işareti zaten pozitif olduğu için mutlak değerin içi artı olacaktır. Şimdi kurala göre bunları dışarı çıkarmam gerekiyor.
Birinci mutlak değere baktığımız zaman mutlak değer x içi negatifmiş. O zaman bunu dışarı eksiyle çarparak çıkarıyorum. Yani eksi x. Artı ikinci mutlak değere geldiğimiz zaman içinin negatif olduğunu görüyorum. O zaman bunu dışarı çıkarırken eksiyle çarpmam gerekiyor. Yani eksi x artı 3y olması gerekiyor. Ve bunu şöyle yazıyorum. 3y eksi x. Yani şunu eksiyle çarptım. Şurada eksiyle dağıtırsak bu da eksi x artı 3y yani 3y eksi x'e dönüşür. Yani burada yaptığımız şey aslında biri artı biri negatif işaretliyse yerlerini değiştirmek, yani işaretlerini değiştirmek, eksiyle çarpmak demektir. Üçüncüye geldik. Y eksi x. Bunun da mutlak değerin içi pozitif olduğunu söylüyor. Yani olduğu gibi çıkarmam gerekiyor. O da y eksi x olacaktır. Ve son mutlak değerim de pozitif olduğu için olduğu gibi çıktı. Şimdi işlemimize devam edelim. Burada eksi x, eksi x ve eksi x. O zaman eksi 3 tane x oluştu. 3y, 4y ve 5y. O zaman buraya da artı 5y yazdım. Bu işlemimizin sonucu budur. Diğer bir örneğimiz x sayısı 3 ile 10 arasında olmak üzere mutlak x eksi 1 artı mutlak 10 eksi x ifadesinin eşitini bulunuz demiş. Şimdi sayımız 3 ile 10 arasındaki herhangi bir sayı olabilir. Sonuçta burada x'in değeri 1'den büyük olduğuna göre büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardığımız zaman burada işaretimiz her zaman pozitif olacaktır. X'in zaten pozitif olduğunu söylemiş. O zaman birinci mutlak değerim içi pozitif olduğunu söyleyebilirim. Çünkü 3 ile 10 arasındaki herhangi bir sayıdan 1'i çıkardığımız zaman mesela 4 diyebilirim. 4'ten 1 çıkarırsak 3 gelir. Bu da bu işareti pozitif yapacaktır. Birinci mutlak değerin içi pozitif diyebilirim. İkinci mutlak değere baktığımız zaman 10 eksi x. X'in değerleri zaten 10'dan küçük sayılar. 10 sayısından 10'dan daha küçük bir sayıyı çıkarırsam bu da ifademizi yine pozitif yapacaktır. Negatif yapmaz. Negatif yapması için 10'dan daha büyük bir sayıyı çıkarmam gerekiyordu. O yüzden bunun da içi artı oldu. Şimdi iki mutlak değerin içi artı olduğuna göre bunları benim olduğu gibi dışarı çıkarmam gerekiyor. Yani bu işlemimiz aslında x eksi 1 artı 10 eksi x olacaktır. Burada da x'ler birbirini götürdü. Eksi 1 artı 10'dan 9 sonucuna ulaşmış oluruz. Bu videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.